Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Yine en doğru bilgilerle, en güzel tariflerle yine karşınızdayım. Yine çok önemli bir püf noktası vereceğim ve bunu uygularsanız müthiş menekşeleriniz olacak. Bunun garantisini veriyorum. Çünkü deniyorum. Çok çok faydasını gördüğüm her bilgiyi de sizlerle paylaşıyorum. Bugün sizlere çok güzel bir püf noktası vereceğim. Siz de bu şekilde yavru menekşeler yapraktan yetiştirmek istiyorsanız ve yetiştirmeye uğraşırken bu şekilde küçücük kalıp hiç büyümüyorsa, cılızsa, bunun gibi gelişmiyorsa yapmanız gereken çok küçük bir püf noktasından bahsedeceğim. Bunu yaparsanız çok hızlı bir şekilde gelişip büyüyeceklerdir. Yapmanız gereken sadece B on iki vitamininden bir tane alıp şöyle bir dinlenmiş fincanın içerisine bakın karıştırıp atıp karıştırdıktan sonra bütün yavru menekşelerinize böyle kaşık kaşık ikram etmeniz. Sizinkiler de şu benim menekşelerim gibi coşsun.